Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün Prototype serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Prototype. Evet, başlayalım. Hoppa, şu mikrofonu bir ayarlayayım. Kaçırdık kaçırdık ses. Geçen bölümde öyle bir şey olmamış. Güzel, sesim kesik kesik gelmemiş. Ona, ona sevindim. Çok güzel bir şey oldu. Şimdi bu sefer görev, görev yeri uzakta, başka bir yerde. Uzakta değil, başka bir yerde. Telefon kulübü. Oo, yeni hareket öğrendim. Bak. Altındakini de zıplatıyor yalnız bak. Arabayla bir daha yapayım, dur. Şöyle tekrar gireyim bakayım bir. Bak gördün mü? Acayip güzel. Çok hoşuma gitti şu anda bu. Burada da değil. Geldim geldim ben. Burada bayağı kargaşa, bir şey yok, bir şey yok. Biz burada bayağı kargaşa yaşadıydık. Şeyde. Buralarda geçen bölümde.
Okay.
Okey tabii.
Let's see what we can shake.
Tam bir şeyler yapıyor. Yaptı. Yerden bir şey pompalıyor yere. Vibratör yap açtı. Vibratörü açtı. Kime karşı koruyacağım?
We have seismic activity in your large scale stuff.
Birine karşı koruyacağız. Ama kime?
Looks like you got their attention. Stand by.
Silahımız yok. Biz ne biçim komutanız ya? Bu ne lan?
No high, nothing near. Must be coming.
Ver bunu bana, lazım olur mu? Demedim mi ben? Bak geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Buraya yaklaşmayın. Oha! Sizden de mi var? Bende can da yok ha. Kusura bakma, can lazım da. Bak hadi ölsene onları. Geldim kapıya. Hayır lan, ona değil. Sıçarım. Kusura bakmayın ama sizi korumak için her şeyi yapmam lazım. Bırakın lan tankı. Bırak tankı, bırak.
Tankı bırak, sıçacağım ağzınıza. Bıraktınız mı lan tankı? Oha, o it hala vuruyor bak bak. Orada bir babuş hala vuruyor. Allah'tan benim bu vurmama canı gitmiyor. S- Vuran var mı? Sen vuruyor musun? Bırak lan tankı. Ben seni ne kadar koruyacağım ama böyle. Ben de bir insanım sonuç olarak. Sıkıntıya hiç gelemeyen bir insanım. Bak bak. Şerefsiz ancak gaza gelirsin. Bir vurmalık canım var. Bir grupta oradan geliyor şimdi. Gelsin bakalım. Ama bana bir şey yapmadılar hayret. Gü. Böyle ağzınıza sıçarlar. Ama yavaş hareket edin biraz. Boka göte gelmeyek. Ama tanka gidip saldıran ağzına sıçarım ona göre. Bunu ya bunu yaparım bilirsiniz. Şöyle hepinizi sıçarım. Bak hemen gitti tanka dalıyor. Götü yemeyince böyle yapıyorlar. E ben bayağı canlı topladım. Neredesin lan? Erkeksen bana gelsene. Tanka kolay değil mi dalmak? Yavşak. Geliyorum geliyorum. Size zarar veremez. Oh. Neyse bir tane vurayım da işiniz kolaylaşsın. Aha. Bak gördün mü? İşleri bitti, direkt bana dalmaya başladılar şu anda. İşleri bitti ya artık. E o zaman siktirin gidin kendiniz koruyun tankınızı. Umur sikimde değil.
You need to do. Out.
We are the chest. Bak bak kime dalıyorlar direkt bak. Şu arabayı bir götünü sokayım bekle. Sıkın madem abi, beni, bana izin vermiyorsanız sıkın kendiniz. Bana mecbur izin vereceğiniz. Sike sike izin vereceğiniz bana. Bak tankın ağzına sıçıyorlar mı orada? Bak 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 tankın ağzına sıçıyorlar orada. Hiç kimse demiyor ki gideyim bir tankı tutayım. Ben olmasam boka sardınız hepiniz lan. Bırak şu tankı bırak. Hayvan sen nereden geldin? İt. Uğursuz. Hah eyvallah, öldürün onu.
Sıçtım, dur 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 dur. Güm. Vurun ibneye. Sıkın füze müze elinize ne var sıkın oğlum. Ben tek başıma nasıl atlatayım o ibneyi? Ve bu sığır çok güçlü, benim canımı sikti attı, kusura bakma askerim. Askerlere saygımız sonsuz ama vurun şuna. Ha? Geber it. Nerede gelen var? Da o, orada. Dört bir yandan gelen oldu. Bu sonuncu sanırım bu ekip. Tankın canı şeyin canı git, gitti gidiyor ama. Sıkın sıkın vurun. Vurun kahpelere. Ona siksen vurdurmam sana. Çünkü ona vurduğun zaman o kırılırsa görev mahviş oluyor. Bak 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 yavşaklara bak. Vurun lan şunlara. Abi yardım etsenize ya. Canı kalmadı tankın diyorum. Gel gel bana gelsen. Ya yavşak bir bırak da bir canım da olsun. Are you seriously? Al, ananın amına sok tankı. En baştan mı? Siktir git. Sanki ben çok meraklıyım sizin tankını korumaya ya.
Keep the pump operating.
Amına koydu, en baştan oynayacağız şimdi.
To do. Out.
Ben olmasam ne bok yapacaksın? Al amına kodumun. Ben olmadan hadi bir şeyler yapmaya çalış. Ananızın amına götürsün bu füze. Amına kodumun çocukları. Boku yersin böyle. Bana bir füze verin lan. Ben bunları füzeyle var ya, siksen yaklaştırmam buraya. Füze bitti ama. Füze bitince sıkıntı tabi. Bana bir füze ver, ver lan o silahı bana. Nasıl? Bak sevdim o hareketi, taklaştırdım. Tamam onu halletmişiz. Nerede öteki? Sıkın puşta. Puşta sıkın.
Senin tek koluna ne oldu lan? Oh, oh. Hayvana bak. Cibiliyetine sıçtım. Yavaş yavaş. Hayvan. Şunu alayım hazır gelmişken. Mermisi bitmek üzere ama bu silahın ha. Yeni silahlar lazım gençler. İlk önce şunu öldür. Araba götüne girer inşallah. O arabayı ben bilmem eşim bilirden kazanmıştım ben. Bitti. Silah lazım olmasa yapmam aga, canım daha var. Bunu da... Oo, bu füze miymiş? Eyvallah be. Oh! Oh, sıçtınız sıvayın lan. Ama daha arabaya bayağı neredeyse öteki şişko hariç zarar veren olmadı. Sıkın lan. Sıkın K P'ye. Var mı başka silah? Onu, onu sikim. Ara geldi lan, dur dur. Ananı korktum lan. Dur bir dakika dur. Ben bu peze... Oğlum kafamı sağa bir çevirdim. Ara var lan. Oğlum nasıl zıpladım ama var ya. Gelmiş tam gözümün üstüne konuyordu şerefsiz. Aman ha, mutfağa kaçtı gitti ya. Of, elim ayağım birbirine dolaştı oğlum. Bu araba götüne girsin. Şunu silahı ver bakayım bir, mermisi bitik mi? Nah bitik. Nah bitik. Oha oha, siz ne ara geldiniz lan oraya? Vurun vurun. Kusura bakmayın ama ben bunu almak zorundayım. Şöyle vurdum mu kaçacağım bak bir buna. Buna bir hata tamamlayıp kaç kaçacaksın. Sıçarım ki ağzına ben bunu. Böyle yara yer bu. Hemen kapatırım şeyi. Oh, ha, ona ona saldırabilirsin. Gitti tanka saldırdı zannettim de. Bak ben hiçbir şey yapmadım.
We are moving additional forces in the Be aware.
Sizin cibiliyetinize var ya.
Check fire on inbound.
O kadar yardım ediyorum ben size. Tankınızı koruyorum. Yok ebesinin şeyini yapıyorum. Bu cibiliyetin Da mı geldi?
All field units, your mission priority is to keep that pump operational as it delivers the cargo. Everything else is priority two.
Başını yakalarsın artık. Dur geldim. Siz onu, bunları ben siz bir şey yapamazsınız bunlara. İki tane mi var? Izdırabını, cibiletini, aşağını aşağını. Şunu al. Bırak silahı, bırak. Benim de can zaten bir var var ya. Oh! Oh, gelen vuruyor, giden vuruyor anasını satayım. Sizin füzeleriniz nerede? Bu araba gene patlayacakken. Oha! Aha ben öldüm. Kusura bakma. Füzeleriniz nerede füzeleriniz? Orospu çocuğu. Kolay değil mi öyle dalmak? Ağzına attık gene ya. Kolay mı lan öyle? Gidiyor araba, sen gelmiş buraya. Bunu mu öldürmeye çalışıyorsun? Hakkını sik, ben de ölüyorum ben de. Arabayın anamına koydular zaten. Şunlara sık, şunlara amına amına şunlara sık. Sıktım, ananızı avradını sikeceğim, dur. Ben can top toplamadan bir bok yapamazsınız lan. Konuşuyorsunuz mu lan siz hala?
All field units, your mission priority is to keep operational as it delivers the cargo.
Füze vardı lan burada.
Everything else is priority two.
Siktir git, füzeyi ver ona. Buna kodumun. Bas, sıçın lan şunun ağzına. Arabanın amına koydular gene yalnız. Şöyle. Şuna şuna şunlara bak, şunlara ha. Bırak arabayı, arabayı bırak. Vuramıyorum da ki. Şu piç hala vuruyor arabayı yalnız. Abi bak, içlerinden bir tanesi de bir füze müze bir şey sıkayım diyor mu? Bana olsa buraya NASA'yı indiriyorsunuz amına koy. Uzaydan şey atacaksınız. Ben oyalıyorum hadi. Öldürün şunları. Vurun amına kodumun arabasını.
Yerde füze müze bir şey yok mu aga? Ver şunu. Şu puşta. Anasını siktimin oğluna. Kaç. Kaç, sağdan soldan sikiyorlar beni, kaç. Vurma yeter yeter ya. Abi ama bıktım vallahi bıktım bak, hileyi açtıracaksın gene bana en sonunda. Amına koyayım her şeyi ben yapıyorum ya. O kadar size yardım ediyorum, siz geliyorsunuz bana adam gönderiyorsunuz. Ya tamam anladık da canım yok canım. Onu ben canım onu nasıl öldüreceğim?
Delivers the cargo. Everything else is
Hiç düşündünüz mü? Gel bakayım bir. Şu, ver ye şunları bir. Sen ölmemişsindir, ölmüş lan. Şu arabayı ver. O puşları arabadan başka bir şey paklamayacak. Bir şeyler atmamız lazım. At at araba maraba ne varsa ananı bırak onu bırak. Orospu çocuğu bir dur ya. Ananızın amına. Orospu çocuğu. Vurun lan imneye. Vurun kahpeye. Ama amına kodum bana değil, kahpeye vurun kahpeye. Burada kaç tane kahpe var? Orospu çocuğu. Geldim dur. Araba maraba bir şey var mı buralarda? Şurada var bir şeyler. Gene mi geldi, bir tane daha mı geldi? Amına kodumun oğlu. Bu, ben bu videoyu bu kadar uzamaz dediydim. O dur arabayı alacağım. Bir dakika bir dakika dur arabayı bir alayım. Arabayı da alamadım ki. Amına kodumun oğluna bak ya. Dağıttı ortalığın anasını sikti. Ne kadar sana atabileceği atacağım benim. Ne kaldı? Soktum hepsini götüne. Onun mu şimdi ağzına sıçacağız? Arabaya bir şey atmadın sürece sıkıntı yok. Dur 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 dur. Arabaya şey tanka mı atıyor onu?
Şunu ver bakayım yana bir. Sen bana bunu atarsın da ben sana atamaz mıyım? Iras bu çocuğu. Iras bu çocuğu. Silah yok mu ya? Başka... Aga özür dilerim. Bunlar silahsız pat paklanmayacak. Alsana şu yerdeki silahı. Sıkıyorum, ibneye sıkıyorum da işlemiyor. Ben şarjörü boşalt. O sağdan soldan atıyorlar. Sen atabiliyorsan ben de atıyorum yavşak. Şöyle bir zıpla bakayım. Anasını sattığımın oğlu ya. Ha, git tanka dal sen de. Yerden taş çıkarayım da. Sıçtım ağzına, tamam. Tamam abi, bunları öldürecek yöntemi buldum ben. Tamam dur. Gelsin götürüyorsa bana bir atsın onu. No problem. Sıç ağzına bak bak böyle aynen. Hadi. Niye gittin ona atladın ki? Bak aynen bu. Hareket aynen bu hacı. Bak aynen bu. Aynen budur. Tamam sen de artık neyse bitir hacı derdini ya. Ne sonda mı aç, açtın yere, ney bu? Bitir hadi bitir ya. Oh be sonunda be. Sıçacağım vallahi sövecektim ya. Daha bitmedi mi görev? Hah. Bir bunun kralı kalmamıştı anasını satayım. Oha. Kaç lan kaç. Bağırma ana.